Ne içiyorsun? Ne içiyorsun? Yenge direkt şey diyor yani. Niye içmiyorsun? Dur ulan.
Arkadaş, orası jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Kasap Necat. on bir senedir yanındayım jiletin. Bak sağına. O benim. Ama diyor sanki artık jilet yok. Kaldır lan mabadını o zaman. Burası artık benim.
Kim lan bu adam? Ya, gel kardeş ya. Madem koltuğu istiyorsun, koltuk senin olsun ya. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem. Agop abi beni kapıdan al dediğinde dalga geçerdi. Ben geçmem.
Agop, ocak senin. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi ama parayı da bir tuhaf dağıtırdı. Ne varsa elinde gene döner dolaşır, onun elinde kalırdı. Benim kalmaz. Bizde para masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Jilet abim silahını adamına taşıtırdı. Ben silahımı saklamam. Abim bu masaya şöyle fiyakalı ama biraz da yamuk otururdu. Ben arkamı arkadaşlara verince şöyle yaslanırım bir geriye. Şşş. Koltuk sende kalsın kardeş. Arkamda durma yeter.
Böyle iş olmaz lan. Böyle racon olmaz. Dayı mısın? Abi gel Allah aşkına. Gel şu kendini bilmeze bir şey söyle.
Biz burada işimizi sulhla hallederiz. Sulhu bozanın elini, fazla konuşanın dilini törpüleriz. Jilet kardeşimizi özleyeceğiz. Onunla anlaştığımızdan daha iyi senle anlaşacağız. Öp. Sen? Sen necisin? Ramiz, sepetle şunu. Bizden adam al. Şehir bebesi değil.
Ben defterlere bakıyorum.
Bildiği direkt şey diyor ya.
Bunlara bakıyordum da e, bu rakamlar şey
Ne?
eksik. Rakamlar eksik. İyidir rakamlarla aran. Burada bir iki oynamayla bir yirmi pay bir otuz olur. Bize giren de size gelen de.
Hmm. Peki bir buçuk olur mu? Yani bana gelen. Bir buçuk olur mu?
Olur. Desem yalan olur. İki ay olur. Sonra adam suçlamaya başlarız. Kim çaldı deriz, birinin başını yeriz. Ama rakamlar asla yanılmaz. bir otuz diyorlar.
Güzel gömlek. Yarın şurada oluver. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ne bir otuz çocuk ya. Sen daha o dosyaları açmadın bile.
Jilet o kadar zaten cukkalıyordur dedim. Sen de oturdun arkana yaslandın da Ramiz abi. Elin silahtaydı. Ne verdi?
Oğlum bütün günümüz yok, çıkar gel.
Geldim abi.
Ne giydiğinden önce neyi attığın önemlidir arkadaş, üstünden. Duyuyor musun?
Duydum abi.
Sen şimdi geldiğin yere atıyorsun üstünden. Anladın mı?
Geldiğim yeri niye atıyorum abi üstümden?
Gideceğin yeri geçiresin üstüne diye. Sen kıyafet değiştirmiyorsun. Sen deri değiştiriyorsun. Duyuyor musun Karaeski?
Duydum abi.
Benden bir şeyler öğrenmek istiyor musun Karaeski?
Evet abi.
O zaman buradan başlayacağız. Benim karşımda hiçbir şeyin yok. Benim karşımda kimsen yok. Hiçbir yerin yok. Ne zaman, neresi olursa ben sana gel dediğimde aleme ne afra tafra atarsan at. Şu dakikayı unutmayacaksın. Benim karşıma geldiğinde ben senin bu halini biliyorum. Duyuyor musun Karaeski?
Duydum abi.
İyi. İyi. Aram. Başla. Gömlek dediğin ipek olur. Düğmeleri fil dişidir. Nerenin de Aram?
Endonezya.
Ha. Duydun mu Ramiz? Sorarlarsa söyle. Pantolon dediğin çift dikiştir. Sağlam olur. Yere dokunmaz. Çoraba çıkmaz. Yanında mutlaka gizli bir cep olur. O cepte de bak, hep dolu durur. Bu pantolonla koşacaksın kavgaya. Yırtılmayacak. Sana engel olmayacak. Giydiğinde üstünde üniforma gibi duracak. Kendi boğazına ip geçirmek olmaz. İyi ki beklemişiz Aram. Kol düğmelerin göz alacak. Bileğinin gücüne bir taç takacak. Tokanın deliğini doğru seç. Sık. Daha sık. Kemeri sıktığında dışarı çıkıyorsun demektir Karaeski. Dışarı çıktığında sıkı duracaksın. Tetikte olacaksın. Hazır olacaksın.
Şimdi bana layık çalışmaya başlayacaksın.
Daha iyi miyiz biraz?
Yarı yarıya.
Siz onu şimdi düşünmeyin Ramiz Bey.
Ne dersin doktor? Bu ihtiyar ağaç iyice kök saldı mı toprağa? Ha?
Sizi bir mucize kurtardı Ramiz Bey. Dileyelim bir mucize daha olsun. Ama isterseniz bir uzman...
Doktor, bana usturayla tıraş sabunu getirsinler. Heh. Sakallar uzamış iyice değil mi? Ha?